Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Kardeşiniz Rüstem yine malum harfiyata geldik. Neredeyiz? Güngören'deyiz. Güngören meydandayız arkadaşlar. Buradan harfiyatımızı yükleyeceğiz. Cebeci döküme gideceğiz kısmetse. Görüyorsunuz. Aracımız 1838 kargo arkadaşlar. Bakalım. Bugün bir çalışalım bakalım. Ondan sonrasına bakacağız. Gerçi arabada sohbet muhabbet ederiz. Araba dolmak üzere arkadaşlar. Şey yapalım. Araba yolda devam edelim. Sohbetimize, muhabbetimize, ne yaptık, ne ettik, kaç gündür nerelerdeyiz. Sohbet, muhabbet edelim arkadaşlar. Aracımız bu. Az sonra yolda görüşmek üzere. Tekrar merhaba arkadaşlar. Ne yaptık? Aracımızı yükledik, yola çıktık. Hava da kapalı arkadaşlar. İnşallah yağmaz diyelim. Çünkü yağarsa dökümde kalırız. Ne yaptık? Tekrar yine tıra geldik. Bunlar bugünlük yevmiyeyi geldim arkadaşlar. Dün konuştuk. Devamlı çalışabileceğimi de söyledi. <clears throat> Fakat işte konuşmamız lazım. Şartları nedir? Çalışma sistemleri nedir? Bunları bilmemiz lazım. Şimdi şöyle arkadaşlar, diyeceksiniz ki hani misal bakın bu arada Kamil Koç'un otobüsü var orada. Hani diyeceksiniz ki hani otobüs daha rahattır. Doğru arkadaşlar. Otobüs daha rahat da. Şimdi şöyle bir şey var. Arabanın şu anki çalıştığı yeri Kumla sezonluk bir yer. Şimdi orada sezon kapanıyor arkadaşlar. Şurada yani bir iki günü daha var.
Hatta yalan olmasın. Dün beni aradı. Dün değil önceki gün. Arabanın kullanan şoför arkadaş. O da şoförmüş zaten. Kendisi yurt dışına çıkacakmış. İşte dedi abi dedi çok rahat dedi, buyur gel dedi, sen çalış dedi, sen ye bu ekmeği dedi, bilmem ne dedi, bir şeyler söyledi. İşte hafta sonları falan Uşak'a gidiyormuş araba. Kütahya'ya gidiyor pardon. Uşak'a gidiyor. Afyonkarahisar'a, oralara gidip geliyor. Tabii yanımıza bir şoför arkadaş bulmamız gerekecek. Ondan sonra o tarafa doğru çalışacak araba. Çünkü arabanın sezonu kapanıyor. Şimdi arkadaşlar şöyle bir şey var. Yani malum yaşımız 52-53. Hani sağlık sorunları da malum ortada. Yaşımıza göre sağlık sorunlarımız var. Zaten malum. Seyreden arkadaşlar biliyor zaten. Şimdi yani devamlı yolda, devamlı yolda da olmaz arkadaşlar. Yani şimdi diyelim ki hani o araba önemli değil. Firma da var çağıran. O da Kamil Koç'tan çalışan firma. Sağlam da bir firma. Fakat arkadaşlar 6 gün arabadasınız, bir gün evdesiniz. Yani bu ağır iş. Tamam, temiz iş, güzel iş de yalnız işte ağır iş yani arkadaşlar. 6 gün yollarda, hani bir gün evde, yani 7. günü zaten otogar çıkışa izin vermiyor zaten. Hani git diyor, 24 saat istirahat et diyor. Şimdi öyle yaptığın zaman da arkadaşlar yani 6 gün, 5-6 gün yollarda insan dayanamaz yani. Dayanır da hani ne gerek var ya, sanki hani ölümlü dünya zaten arkadaşlar. Sanki hani bir daha mı bu dünyaya geleceğiz? Hep para, hep para, hep para da olmaz yani. Sağlık da lazım. O yüzden kabul etmedim o işi. Yine dedim ya haftada hani 3-4 gün de olsa böyle harfiyat arabasına çıksam bana yeter. Yani keşke sağlığım el verse de şu arabada da devamlı kalsam yani, isterim. Yalnız işte otomatik branda yok arabada arkadaşlar. Çadırı çektiğimiz yerde biraz tuhafıma gitti. Hani ben çıkamam gibime geldi. Gözüm kesmedi yani. Yalan yok şimdi. Ha, çıkamam mı? Çıkarım ama işte bilmiyorum, biraz cesaretimi kırdı o balkon. Cesaretimi kırdı arkadaşlar.
Şu an neredeyiz arkadaşlar? Bağcılar Güngören'den yükledik köy içinden. Çinçin Deresi'nden ağrı geldik. E5'e katıldık. Şu an Yüzyıl Köprüsü'nün altından geçtim. Kanal D'ye doğru gidiyorum arkadaşlar. Buradan da Askeriye yolundan Habibler Cebeci Döküm'e gideceğiz. İnşallah Allah kısmet ederse. İşte dediğim gibi arkadaşlar, bu arada biz de ne yaptık? Birkaç gün karavanımızla uğraştık. Bundan önce paylaştım karavanı. Seyreden arkadaşlar görmüştür. Bayağı bir yol aldık arkadaşlar karavanımızda. Medipol Hastanesi şu bina. Yeni yapıldı. Matbaacılar sitesi arkadaşlar. Burada bir herhalde bir anlaşmazlık olmuş. Bir kaza olmuş herhalde. Geçmiş olsun. Abi bakın arkadaşlar, çok büyük geçmiş olsun. Şimdi arıza şeridi bakın. Sağ şerit arıza şeridi arkadaşlar. Arıza şeridinde panelvan bir araç, Fiorino panelvan bir araç tutmuş, motosikleti sıkıştırmış. Bakın. Belki videoyu durdurup görebilirsiniz. İnşallah çekmişimdir orayı. Şimdi arkadaşlar bakın, bu biliyorsunuz bu arıza şeridini motorlu arkadaşlar kullanıyor. Yani senin o arıza şeridinde Fiorino ne işin var? Hafif ticari araç. Senin orada ne işin var kardeşim? Adamı sıkıştırmış. İnşallah bir şey olmamıştır. Bir bayan vardı, oturuyordu. Yani inşallah bir şey olmamıştır. Sadece maddi hasarla kurtarmışlardır. Kötü sıkıştırmış çünkü arkadaşlar. Yani yazık, günah. Gerçekten insan hayatı bu kadar basit olmamalı arkadaşlar. Yani evet, biz araç ya bu hele ki motorlu arkadaşlara biraz daha dikkat edelim. Çünkü onların kaportası canları arkadaşlar. Canlarıyla kendilerini koruyorlar. Ha olabilir. Onların da içinde istisna olabilir. Hani uygun yanlış hareket yapar. Olabilir arkadaşlar. Hangimiz dört dörtlüyüz ki yani onun yaptığı hatayı affetmeyelim yahut şöyle söyleyeyim, tövbe aşağı yargı kesici olalım yani. Bu hakkı bize kimse tanımıyor. İşte böyle şu arkadaş gibi bakın mesela kaskını takmamış gidiyor, hatası var. Yapmaması lazım ama işte yapmış. Yapmış da o da yani o onu yaptı diye bizim de yani şimdi gidip de arıza şeridinde o adamı sıkıştırmaya hakkımız yok. Yazık, günah. O da bir candır. Onun da bir çoluğu çocuğu vardır. Eşi vardır. Annesi babası vardır. Ne bileyim yani ben böyle şeylere bazen tamam motorlu arkadaşlara bazen ben de kızıyorum ama hani kızgınlıkla kalıyor bu. Hani daha aşırısı iyi değil arkadaşlar. Yazık, günah. Sonradan pişman olacağımız şeyler yapmayalım bir an öfkelenip de.
Yani o an için öfkeleniyorsunuz. Hani diyorsun ki ya öldüreceğim, keseceğim, asacağım. Ama o insanın canına ya sizin canınıza bir şey olduğu zaman, en ufak bir yeriniz kanadığı zaman pişman oluyorsunuz. Yazık günah. O da bir candır yani sonuçta. O yüzden ona göre hareket edelim arkadaşlar. Gerek yok böyle şeylere. Hiç tasvip etmiyorum yani. Böyle bu Fiorinocu gibi arkadaşları da özellikle kınıyorum arkadaşlar. Yazıklar olsun diyorum. O da bir candır yani. Her ne yaparsa yapsın arkadaşlar. Yapmış bile olsa ki zannetmiyorum sabah sabah kimse evinden çıkıp da ya ben bugün gideyim de şu Fiorinocu'nun başına bela olayım. Yahut Fiorinocu çıkıp da ya işte ben gideyim şu motorluyu işte sıkıştırayım bariyerlerine. Bariyerine arabanın arasında sıkışmış arkadaşlar. Yazık günah. Hani gerçekten yazık günah yani o insanlara. Ne gerek var yani? Ne gerek var yani? Şu aynaları biraz daha dikkat etsek yani hiç gerek yok böyle şeylere. Sabah sabah işte arkadaşlar macera gibi böyle geliyor, insanın önüne çıkıyor. Konu nereden çıktı, nereye geldi, nereden nereye daldık. Motorcu arkadaşımız inşallah bir şey olmamıştır. Geçmiş olsun diyorum tekrar her iki tarafa da. Motorcuya iki kere üç kere diyorum hatta. Yazık günah. Tamam, arabacı da belki isteyerek yapmamıştır ama arıza şeridine de girmeyeceksin yani kardeşim. Bu arıza şeridine niye giriyorsun? Bu arıza şeridinin bir anlamı var, bir sebebi var yani. Sen giresin diye yapmamışlar o arıza şeridini. O arıza şeridini itfaiye, ambulans gibi araçlar için yapmışlar. Yahut bozulan araçları işte çekmek için kenarıya yapmışlar. Yani senin gibi bir iki tane kendini bilmez uyanık dalıp gitsin diye yapmamışlar o arıza şeridini. Gerek yok böyle şeylere. Yani insanlar bak sağımdan bastırmış geliyor. Ne gerek var? Bakın işte sağ aynadan yine bir Fiorino. Bakın yardırmış geliyor. Arkadaşlar bu yolda hız sınırı var. Bu arabaların hız sınırı 70. Ben de 60'dan gidiyorum. Bu adam arkadan füze gibi geliyor. Kaçtan geliyor acaba? Ya bırak biraz yavaş gidin ya, derdinize ben anlamıyorum ya. Neyse arkadaşlar, dönelim yine konumuza. Ne yaptık? İşte karavanımızla uğraştık arkadaşlar. Yapabildiğimiz kadar yaptık. Şimdi büyük iş olarak bu Fiorinocu işte. Ha, şu arkadaş. Bakın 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 Fiorino'ya bakın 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 bak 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 bak. Bak gördün mü? Yani rahat durmuyor ki adam. Şey yapıyor, sağ sol yapıyor, arabaları geçiyor. Yani ne deniyorsa işte ona onu yapıyor. Her neyse arkadaşlar, karavanımızın güneş panellerini taktık, taktırdık.
Ondan sonra su tesisatını gittim aldım arkadaşlar. Çoğunu aldım. Bir tek hortumları kaldı. Zaten ben baştan su tesisatının az zeminini çekmiştim. Şu an sadece arkada işte hidrofor bağlantısı falan filan kaldı depoya. Onları yapacağım. Hidroforu falan aldım. Bayağı malzeme aldım arkadaşlar. Şu an en büyük yapılacak iş arabada dolaplar kaldı. Üst dolaplar. Onları sordum. 5000 lira dediler arkadaşlar. Yaptırayım dedim. 5000 lira gibi bir fiyat istediler. Bakacağım durumuma göre. Eğer o kadar bakalım bütçe ayırabilirsem yaptıracağım. Ayıramazsam kendim yapacağım. Ama tabii işte onlar işin erbabı. Her şeyi de kendimiz yapamıyoruz arkadaşlar. Ama uğraşırsam yaparım. Buna da inanıyorum yapabileceğime de. İşte arkadaşlar öyle. Karavanı bayağı ilerlettik. Bundan görmek isteyen arkadaşlar olursa bir önceki videomu seyredebilirler. Dün çektim onu da attım akşamleyin. Lambaları bile kendim taktım arkadaşlar. Elektrikçi arkadaşa kızdık, kendimiz taktık ama güzel oldu. Ne bileyim arkadaşlar, gerçekten bayağı külfiyetli oluyor bu karavan. Biz hani böyle hesaplamıyorduk ama gerçekten söyledikleri kadar varmış. İşin içine girince bayağı bir meblağ belli oluyor arkadaşlar. Ortaya çıkıyor. Güzel oluyor ama. Yani hoşuma gidiyor. Yapılan iş kendini gösteriyor arkadaşlar. İnşallah siz de beğenirsiniz. Bir eğer beğenirseniz maşallahınızı isterim tabii. O videonun altına. Ufak ufak yağmur atmaya başladı arkadaşlar. İnşallah yağmaz diyelim. Çünkü yağarsa dökümde kalırız. Yani bizim için iyi olmaz. Allah büyüktür. Bakalım arkadaşlar ne olacak. Şu an askeriye yolundayız. Habiblere geldik. Birazdan döküme doğru gireceğiz. Burada çaycı bir arkadaşımız duruyor, Hakan. Daha henüz gelmemiş herhalde. Arabası yok. Gelir yalnız. İşte böyle arkadaşlar. Bu işte de otobüste mesela şey değildik. Böyle çekim yapamıyordum. Siz istediğiniz kadar tecrübeli olun. Yani tabii ki can taşıyorsunuz. İnsanlar haklı olarak tedirgin oluyor arkadaşlar.
Hani ben de olsam ben de yani tedirgin olurum arkadaşlar. Yani arabanın kaptanı elinde telefon video çekecek, otobüs kullanacak, canınız ona emanet. Haklı olarak insanlar tedirgin oluyor arkadaşlar. O yüzden çekemedim, video paylaşamadım. Bir host arkadaşım çekti. Sağ olsun, teşekkür ediyorum ona da. İlk gittiğim seferdeki arkadaş. İkinci seferdeki arkadaş da zaten iki sefer yaptım arkadaşlar Cunda'ya. 2 gün gittim yani üst üste. O da sağ olsun telefonundan başını kaldırmadı. Kendi telefonundan. Söylediğimiz halde olmadı. Kendimiz çekebildiğimiz kadar çektik biliyorsunuz. Gizli gizli. Gerek yok İnsanları tedirgin etmeye. O yüzden bakın böyle işte, bu işin de iyi tarafı bu. Rahat rahat kendimiz muhabbet ede ede videomuzu da çekiyoruz. Araçtan döküme gidiyoruz arkadaşlar. Bundan sonraki videoda, bir sonraki videoda araç tanıtım videosu olsun size. Mercedes'i tanıttım. Hem Triptonik Mercedes'i hem otomatik Mercedes'i. Bundan sonraki videomuzda inşallah arkadaşlar <clears throat> 1838 kargoyu tanıtım videomuz olsun. Ben seviyorum arkadaşlar kargo arabasını. Mesela ben bu arabayı seviyorum. Neden diyeceksiniz? Gariban arabası. Hani şu an gerçi alma pozisyonumuz olmaz da hani araba alacak olsam yani böyle bir kargoda alırım yani. Gerek yok gidip de hani şey araba alıp da hiç gerek yok. Kargo arabası da rahatlıkla işimizi görüyor. Herhalde polis var. Arkadaşlar gitmiyor. Ama bu buranın çekili arabalar niye duruyor onu anlamadım ben. Hakkımıza hayırlısı gidiyoruz ama bakalım hakkımıza hayırlısı. Yağmur yağıyor arkadaşlar. Yağmur başladı.
Bir de dökümün içinde açarım arkadaşlar inşallah. Evet, çevirme var. Az sonra da açarım arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Az sonra görüşmek üzere. Selametle kalın. Evet arkadaşlar, beklenen <laughs> oldu. Güzel yağmurumuz yağıyor. Tabi buna da ihtiyacımız var ama işte bizim sektörde pek ihtiyacımız yok yağmura. Bakın nasıl yağıyor, şuradan belli oluyor akan sudan. Şimdi döküm perişan olmuştur. Yapacak bir şey yok. Bizim işin de cilveleri bunlar arkadaşlar. Bilmeyenler için söyleyeyim. Şu an Çinçin Deresi'ndeyim. 300'lüye geldim. Şu an tam 300 ışıklardayım. Buradan şimdi Ebubekir Camisi'nin altından Bağcılar Devlet Hastanesi'nin arka tarafından Güngören Köy içine gireceğiz arkadaşlar. Ve böylelikle aracımızı yine yükleyeceğiz. Az bir yağmur yağdı ama yolda su kırla gidiyor arkadaşlar. Bakın, belki görebiliyorsunuz suyu. Şuraya bakın. Hemen yani göl oldu ortalık. Yapacak bir şey yok malum. Bu da lazım arkadaşlar. Yağmur da lazım da işte her taraf beton olduğundan şu an her taraf beton, asfalt. Yağmurun pek hayrını görmüyoruz yani kendimize. Hani toprak olsa güzelce mis mis kokar ama yok işte maalesef. Bayağı bir azaldı şu an arkadaşlar. Demin güzel yağıyordu. Bayağı bir azaldı. Evet. Bir sonraki videoda dediğim gibi arkadaşlar araç tanıtımı yapalım. 1838 kargoyu da size tanıtayım. Özellikleri, artısıyla eksisiyle Mercedes'in arasındaki farklar. Mercedes'in kendine göre has özellikleri var. Bunun kendine göre has özellikleri var arkadaşlar. Diyeceksiniz ki kargodur, ne özelliği var, ama var yani, gerçekten var. En basitinden gariban arabası, parçası ucuz. Arkadaşlar. Sağ taraf bakın Ebubekir Camisi şurada yukarıda arkadaşlar.
Buradan devam ediyoruz yukarı. Bağcılar Devlet Hastanesi'nin arkasından ağrı hedefimize ulaşacağız arkadaşlar, Allah izin verirse. Bu video bu kadar olsun arkadaşlar. Pek muhabbet de edemedik gerçi ama inşallah bir sonraki videoda araç tanıtım videosunda bol bol muhabbet ederiz. Dediğim gibi bu arabalar konusunda yahut bu harfiyat işiyle ilgili, otobüs işiyle ilgili öğrenmek istediğiniz, sormak istediğiniz şeyler varsa yazın aşağıya arkadaşlar. Elimden geldiği kadar yardımcı olurum. Dilimin döndüğü kadar söylerim. Her zaman ne söylerdik arkadaşlar? Yine aynen devam ediyoruz. Her zaman olduğu gibi Cenab-ı Allah'tan hasta olan arkadaşlarımıza şifa diliyorum. Geçmiş olsun diyorum. Ondan sonra arkadaşlar fakir fukara ya da daha güzel iş imkanı borcu harcı olanlara. Bakın arkadaşlar, bu da devlet hastanesinin yani yapılan binası. Bunu da yaptılar Bağcılar Devleti ek olarak. Yani bayağı bir büyüdü bu Bağcılar Devlet Hastanesi. Öyle böyle bir olmadı. Bakın olduğu gibi hastanenin burası da. Bu da hastaneye ait. Bizim gibi ekmeğini bu işten kazanan şoför arkadaşlara da kazasız belasız, hırsız gürsüz, kavgasız gürültüsüz güzel bir gün geçirmelerini diliyorum Allah'tan. Selametle kalın. Allah'a emanet olun. Her şeye kızmayın. Hoşgörülü olun. Vaktinizi aldım. Hakkınızı helal edin arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Dediğim gibi eğer müsait olursanız, layık da görürseniz abone olun. Bildirim butonunu açın arkadaşlar. Bundan sonra eğer çalışırsak bu araçta video paylaşırım yine. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Dediğim gibi bir sonraki videoda görüşmek üzere. Selametle kalın. Bağcılar Devlet Hastanesi sağ tarafımız.